Selamlar. Amerika'da yaşayan, yaşamayı planlayan veya yatırım araştırmaları yapan kişilere ve ailelere yönelik, daha önceki videolarımızda ele alınan ana konunun devamı niteliğinde bazı açıklamalarda bulunacağım. Helal yatırım taraması nasıl yapılır? Helal yatırım ekranları, bir şirketin ticari faaliyetlerinde aşağıdaki kriterlere göre helal olup olmadığını değerlendirmeye yardımcı olur. Tahviller ve diğer faize dayalı yatırımlar. Yüksek borcu olan şirketlerin hisse senetleri, bazen yüksek kaldıraçlı olarak anılır. İçki, kumar, pornografi, domuz eti gibi sektörlerdeki şirketlerin menkul kıymetleri. Gelirlerinin yüzde beşinden fazlasının haram kaynaklardan olması. Piyasa değerlerine kıyasla yüzde otuz üçten fazla toplam borçlu olması. Toplam varlıklarına kıyasla yüzde kırk beşten fazla alacak hesabı olması. Bu taramalar sonucu bir şirket başarısız olursa, bu şirket finansal ürünleri kabul edilemez bir yatırım olarak kabul edilir. Bu kapsamda en popüler endeksler şunlardır. Dow Jones Islamic Market marka simgesi Ç I M Index. Dow Jones Islamic Market marka simgesi China, Hong Kong Titans otuz marka simgesi Index. Dow Jones Islamic Market marka simgesi International Titans yüz Index. Dow Jones Islamic Market marka simgesi Malaysia Titans yirmi beş Index. Borsada hisse senetleri, borsa yatırım fonları ve borsa tahvilleri olmak üzere üç çeşit yatırım aracı bulunur. Neden borsaya yatırım yapmalıyım? Geleceğini garantiye almak istiyor olabilirsin. Ama bunu sadece birikim yaparak başarmak biraz zor olabilir. Yatırım, gelirinin senin için çalışıp sana daha fazla para kazandırmasıdır. Biz para kazanmak için bu kadar çalışırken paramız neden bizim için çalışmasın? Amerikan borsalarında nelere yatırım yapabilirim? Dünyanın en büyük ilk iki borsası olan Nasdaq ve New York borsalarının diğer borsalara göre en büyük avantajı, dünyanın en büyük Amerikan şirketleriyle birlikte Çin, Almanya, Danimarka gibi farklı birçok ülkedeki şirketleri ve altın, gümüş, petrol gibi değerli madenleri bünyesinde barındırmasıdır. Bünyesinde bulundurduğu on bine yakın hisse senediyle, teknoloji dahil onlarca farklı sektörde yatırım yapabilecek muazzam genişlikte bir alan sunmaktadır. Amerikan borsalarındaki yatırımlarını bu gibi birçok farklı tercih doğrultusunda oluşturabilirsin. Gelecekte parlayacağını veya daha çok büyüyeceğini düşündüğün bir ana sektöre veya alt sektöre yatırım yapabilirsin. Tarım, sağlık, perakende veya teknoloji gibi birçok ana sektörün yanında, yapay Zeka, elektrikli araçlar, blockchain, biyoteknoloji ve e-ticaret gibi alt sektörlerde bulunan şirketlere de yatırım yapabilirsin. Hangi sektöre yatırım yapacağım diye düşünüyorsan eğer, senin için üç ana sektör örneğimiz var. Gelecek demek, teknoloji demek diyorsan eğer. Yapay zeka, yarı iletken çip, yazılım, zeka ve robotik gibi birçok sektör ve iş alanını inceleyebilirsin. Sürdürülebilir bir gelecek, yeşil ekonomi demek diyorsan eğer. Elektrikli araçlar, güneş enerjisi ve yenilenebilir enerji alanlarını inceleyebilirsin. Tıp alanındaki teknolojik ilerleme sürekli devam edecek diyorsan eğer. Biyoteknoloji, ilaç ve sağlık sektörlerine göz atabilirsin. J P Morgan, Morgan Stanley, Citibank ve Barclays gibi dünyanın en büyük yatırım bankaları, aracı kurumları ve portföy yönetim şirketlerinde çalışan analistler, Amerikan borsalarında işlem gören şirketler için fiyat hedefi tahminlerinde ve al, tut veya sat gibi önerilerde bulunurlar. Amerikan borsalarında dünyanın farklı ülkelerinin borsalarına da yatırım yapabileceğini biliyor muydunuz? New York borsasında işlem gören borsa yatırım fonlarına yatırım yaparak, Norveç'ten Güney Kore'ye kadar birçok yabancı ülkenin borsasına yatırım yapabilirsin. Nasıl? Bahsettiğimiz bu yatırım fonları, Amerika Birleşik Devletleri'nin borsasında işlem gören hisse senetlerine yatırım yaparak, aslında yatırım fonunu aldığımızda o ülkedeki hisse senetlerini almış olmamıza olanak sağlıyor. Bunu, içerisinde yabancı ülke hisse senetleri bulunan bir sepeti almak gibi düşünebilirsiniz. Yani Amerika Birleşik Devletleri ülkesi yatırım fonunu alarak, o ülkenin borsasında bulunan birçok hisse senedine toplu olarak yatırım yapmış olursunuz. Bu sayede hızlı büyüyen ekonomilere, gelişmekte olan ülke ekonomilerine veya gelişmiş ülke ekonomilerine yatırım yapma fırsatı elde edersiniz. Binlerce hisse senedi ve yatırım fonu arasından hangisini tercih edeceğine karar veremediniz mi? Araştırma yapacak ne zamanın ne de bilginiz yok mu? Çözüm basit, borsanın kendisine yatırım. Eğer yukarıda bahsettiğimiz endişelere ve kararsızlığa sahipsen, yüzlerce hatta binlerce şirketi içerisinde bulunduran borsa endeks yatırım fonlarına bir göz atabilirsin. Böylece seçim derdini ortadan kaldırarak tek bir pay alımı ile Nasdaq veya New York borsasındaki tüm hisselere yatırım yapmış olursun. Hisse senedi nedir? Bir şirketin sermayesine, ana para, eşdeğer olan kıymetli evraklara hisse senedi diyoruz. Hisse senetleri, şirketlerin mülkiyetlerini temsil eden ve şirket ortaklarında bulunan belgelerdir. Yatırımcı olarak eğer bir hisse senedine yatırım yaparsan, aslında o şirketin bir parçasına ortak olmuş olursun. Bir düşün. Elinde on adet Apple hissesi varsa, aslında Apple'ın herhangi bir fabrikasındaki herhangi bir makinesi sana ait gibidir. Bu yüzden hisse alacağın şirketi, yani hangi şirkete ortak olacağını iyice araştırman gerekir.
Hisse senedi nasıl alınır? Yatırım amacına ve riskine göre tercih edebileceğin birçok farklı hisse senedi türü vardır. Midas uygulamasında da bulup yatırım yapabileceğin on bine yakın hisse senedi içerisinden en temel hisse senedi türlerine bir bakalım. Borsa aracı kurumlar aracı, Apple, Nike, McDonald's gibi büyük markaların adlarını yazıp aratabilir, hisse detay sayfalarındaki beş yıllık fiyat hareketini inceleyerek en çok kazandıran hisse senetlerine yatırım yapabilirsin. Hangi hisse senetlerine yatırım yapabilirim? Temel olarak beş çeşit hisse senedi türü bulunmaktadır. Bunlar, büyüme, değer, temettü, döngüsel ve defansif hisse senetleridir. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda bu konuyla ilgili detaylı açıklamaları dinleyebilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz.